Hello? Hello? Ugh. <sighs> I won't budge. Oh. Hello? Hey. It's okay. I won't hurt you, I promise. Do you need help? Here, you can take my hand.
You, you need
I'm sorry, I can't understand you.
You need help.
Why?
He's right behind you.
What? Oh my God.
Kaç kere döveceğimi, haklayacağımı bıraktım artık, saymıyorum ben ya. Hakikaten saymıyorum.
You gotta be kidding me.
Gel bakalım.
Words ain't gonna cut it with this freak.
Yani biraz öyle olacak.
This thing's gotta go down.
Patla. Abi Leon Kennedy'nin silahları daha iyi, iyiydi bence. Bunun silahları biraz boncuk atıyor lan. Altı patları da aslında böyle demek istemiyorum da altı patları ama ne bileyim boncuk gibi. Baksana abi. Geber seni kahpe.
Oh, crap. Oh, oh God. Hey, little girl. It's safe now. It's over.
Are you sure?
Yeah, I promise. Everything's fine. I just need you to lower that ladder for me.
Will you help me find my mom?
Your mom is down here?
I think so. I hope so.
Yeah. Of course. I'll help you.
Burayı araştıralım da bir.
This way!
Tamam geliyorum bir dakika. Bu arada alabilirim belki daha sonra.
It won't move. You got it!
Yaparsın mı? Yaptım mı olacaktı?
So, what's your mom like?
She works at Umbrella. She's making an important new medicine.
Umbrella? That big pharmaceutical company?
My mom's always at work. I don't get to see her much.
Well, hopefully you'll get to see her again soon. So, where's your dad?
He, um, worked with my mom, but he's gone.
Wow, both of my parents are gone, and it's just me and my brother.
Oh, I'm sorry.
Don't be. It means we've got something in common, and that's a good thing, right? Hmm. Hmm. Here.
Uh,
Come on.
over there! It's closed.
Damn it. Need a key card. Hold on. Here, come help. And you're sure this is the way?
This is how my mom took me last time.
Sherry? I've been looking everywhere for you, Sherry. Brave little girl to leave your house in the middle of this mess. On the ground, hands behind your head.
You can't be serious.
On the ground, now.
Sherry, tie her hands.
Why are you doing this?
Shut up. Tie her. Okay then. You tie her up now or she dies.
Onun bunun çocuğu seni.
What's this all about?
Child endangerment for starters. Sherry, come here.
What are you gonna do to her?
None of your fucking business.
If you hurt her, I swear to God, my brother is stars and I will fuck.
Sherry, get over here. What's your name? What's your fucking name?
Claire!
Sherry, you come with me now or say goodbye to Claire.
Okay, okay, I'll go. You better be taking me to my mom.
Absolutely.
Don't listen to him, he's full of shit.
Stop hurting her, please!
Don't tell me how to do my job.
Oğlum seni zihnime yazdım lan.
Stop! Let me go!
Bak seni zihnime yazdım.
Let me go!
Obviously, nobody taught you manners. We'll fix that. Oh, yes, we will.
Let me go! Let me go!
I'll get you, you fucker! Stay safe, Sherry. Okay. Key card first. And then that asshole gets what's coming to him.
Lan. Bak. Abi diyorum ki hani bazen. Ha? Ne oldu lan? Lanet olası herifler size. Gel. Hepiniz gebereceksiniz, gebereceksiniz. Hepiniz.
Göt deliğine sıkarım vallahi. Ya oğlum seni patlatacağım ben. Kafaya koydum. Geber. Daha bitmedi mi lan?
What the hell?
Aç. Tamam.
Bak şimdi senin kafan nasıl patlayacak? Bak şimdi böyle patladı. Anladın mı? Böyle patladı işte. Daha güzel. Ama aşağı nasıl bineceğiz peki? Geri nasıl gideceğiz? Bu karakterle. Hı? Evet. Nasıl gideceğiz? Bak geri gidemeyeceğiz. Ama ha, buradan da gidiliyor. Tamam.
Must be where that guy came from.
Bak bunu bilmiyoruz. Raccoon aylık gündem Haziran sonu sorunu. Raccoon City kahramanların dikkatine. Kasabanın en korkulan ve en saygı duyulan adam kim? Adil bir şehirde sorduğunuz herkes aynı cevabı vermeli tabii ki. Evet doğru. O kişi. Polis şefi Brian Irons. Suçların korku suçluların korku rüyası ve biz günahkar yurttaşların canı gönülden seven bir baba. Şef Irons yetimhaneye zor durumdaki kadınlara, sanat sergilerine, hayvan haklarına yaptığı cömert hayır işleriyle tanınmaktadır. Eklemeyi unuttuğumuz bir şey olduysa lütfen bize bildirin. Bizim bu muazzam kahramanımız, kahramanımız dinlemek için ne zaman kendine vakit ayırıyor peki? Bu soru Şef Irons sorulduğunda yüzünde tatlı bir tebessümle şöyle cevaplıyor. Tüm şehir sakinleri benim diğer ailem gibidir. Ailem için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ben yalnızca...
That bastard is the police chief?
Şef Irons'a yollanan maillerin kopyaları. Polis şefi Irons, aralıksız desteklerine bir teşekkür olarak hesabıma ufak bir miktar para yolladım. Dilediğin gibi harca. Umarım astlarına olan göz, göze- gözetimlerin devamını sağlama konusunda yardımcı olursun. Özellikle o köşkten sağ çıkanlara eğer gerekiyorsa onlardan kurtul. Polis şefi Irons, Umbrella yöneticileriyle ufak bir anlaşmazlığa düştüm. Takım elbiseli herifler gelip çalışmalarımın meyvesini elimden almaya çalıştılar. Ama merak etme, hepsi yakında sona erecek. Yalnızca sana söylediklerimi yapmaya devam et ve her şey ya- yakında yoluna girecek. Polis şefi Irons, laboratuvarımın çevresinin güvenliğinden sorumlu kişi sensin. Adamların en ufak şüpheli birine bile vurmasını sağla. Şüpheli birini bile vurmasını sağla. Öldürüp öldürmemeleri veya Umbrella çalışanları olması önemli değil. C'yi tamamlamama az kaldı ve hiç kimse onu ellerimden alamayacak. Polis şefi Irons, ak aklını başına topla ve işini yap. Sana kanalizasyon, kanalizasyonda daha fazla güvenliğe ihtiyacım var demiştim. Şu sıralar benim için ne kadar kritik biliyor musun? Paraya gelecek olursak amacıma ulaşınca sana istediğin kadar para ödeyebilirim. Ama öncesinde bir kuruş ko- koklatmam. Bunu neden anlamıyorsun? Vazgeçilmez olmadığını unutma. YouTube. Burada bölüm sonu diyelim. Bir sonraki bölüm devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın. İyi, mutlu kalın diyorum. Bay bay.